Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğrencilerin kılık ve kıyafet yönetmeliğinde yapılan değişiklik, Elazığ'daki okul kıyafeti satan esnaf tarafından olumlu karşılandı. Resmi gazetede yayımlanan düzenlemeye göre ilk, orta ve lise öğrencileri önümüzdeki 4 yıl boyunca tek tip kıyafet giyecek. Elazığ'da okul kıyafeti satışı yapan Burak Çelik, alınan kararı desteklediğini belirterek yeni düzenlemenin velilere ekonomik bir rahatlama sağlayacağını ifade etti. Çelik, tek tip olmayan kıyafetler velilere her yıl yeni masraflar çıkarıyordu. Bu karar hem ekonomik hem de pratik açıdan oldukça yerinde bir adım oldu. Aynı kıyafeti 4 yıl boyunca kullanma imkanı aileleri ciddi şekilde rahatlatacaktır, dedi. Çelik ayrıca, önceki uygulamanın hem veliler hem de öğrenciler için zorluk yarattığını dile getirerek kararın uzun vadede herkes için faydalı olacağını vurguladı.
Ekonomik olarak sarsmaz yani şeyi velilerimizi. Güzel bir karar alınmış. 4 boyunca aynı kıyafeti, aynı renk, standart bir şekilde herkes okuluna gider yani.